Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Ee, günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Ee, bizler de size diliyoruz, ee, size ve ekibinize. Şimdi e, ben bu sabah hani pazartesinin yokluğundan sonra e, büyük bir keyifle e, Hürriyet Gazetesi'ni elime aldığımda e, ya dedim Hıncal Uluç'tan sonra bu nasıl bir yazı ya? Ya bir Yılmaz Özdil'in yazısını okudum. Sinirlerim bozuldu, gözlerim doldu, heyecanlandım, adrenalin yüklendim, hüzünlendim, efendime söyleyeyim sonra böyle bir sanatsal yönüm çıkmaya başladı.
Evet, evet.
Ne oluyoruz dedim Hakan, bir dur, ne oluyor, bu nereden geldi? Yani bugünkü yazıyı size teklif etmek istiyorum. E, çok benzeyenler olmasa da orada adı geçen kişilerin hepsi de olmasa çok e, bazılarını benzeyenlerini bulunursa kısa metrajlı bir film yapılabilir Uğur Bey.
Valla e, gerçekten de e, ne diyelim bir e,
Klasik mi diyeceğiz yani yine Yılmaz Özdil klasiği?
klasik değil, klasik değil, çok farklı, çok duygu yüklü, e, Kadir Şinas, e, ölenlerin arkasından e, özellikle Türkiye'ye bir şeyler yapmış, e, temiz iz bırakmış olanların arkasından, sanatçıların, dürüst devlet adamlarının, işini iyi yapanların, e, bu ülke için bir şeyler yapmaya çalışanların ardından söylenebilecek e, her türlü güzel duyguyu o fevkalade e, güzel e, sözcüklerle, cümlelerle e, bir e, başyapıt olarak kağıda dökmüş.
Evet.
Ben sadece e, son paragrafını okumak istiyorum. Her şeye rağmen mutlu gördüm Defne'yi. Yani Defne Joy Foster'ı kastediyor.
Evet.
Yalnız olmadığını hissetmişti. Bir ara elimdeki testiye ilişti gözü. İrkildi. Su dedim. Sevenlerimden getirdim. Gülümsedi. Hepinize selamı var.
Evet gerçekten arkadaşlar hakikaten ee, ama şu, tavsiye etmem gerekiyor şunu da. Hani çok önemli işiniz varsa işinizi bitirdikten sonra okuyun çünkü işmiş yapmazsınız. Yani kafanız dağılır. Dağıtır sizi yani yazı hakikaten.
Bir de bu arada öyle bir liste çıkartmış ki ne güzel insanlarımız, ne değerli sanatçılarımız, ne büyük yazarlarımız, ne dürüst devlet adamlarımız, politikacılarımız varmış değil mi?
Evet ne savaşçılar varmış, bir şeyler uğruna savaş veren bu memlekette.
Spor adamları, gazeteciler, E, yani hiç kimseyi de atlamamış.
Ee, evet. Evet, hayatın her alanından çok önemli. Bu ülkeye çok şey, yani karikatüristlerden mizahçılara, deprem profesörlerinden e, oyunculara, her hayatın her alanından birileri varmış. Bize de onları anımsattığı için, tekrar hatırlattığı için çok.
Ve e, arkalarından hayır duası okunması gereken insanlar e, birer birer e, bir geçit yapmışlar değil mi?
Evet. Ama arkalarından hayır duası mı yapılmış yoksa e, vır vır cır cır mı yapılmış, e, o da belli değil. Yazıda her şey zaten ortaya çıkacak, okuyacaklar. Yani bugünkü Yılmaz Özdil köşesi Hürriyet'te olabilir ama bizim de her sabah Yılmaz Özdil köşemiz var radyo programında. Ee, ben dün akşam Star Haber'i yine her zamanki gibi izledim. Fakat dün e, ayrıyeten arena ile ilgili e, özetler de vardı. E, Hüseyin Çelik bir şeyler söyledi, ben hiçbir şey anlamadım. Siz o sırada gülüyordunuz Uğur Bey.
E, şeyden bahsetti, e, bu işte C D'lerden bahsetti.
C D falan dedi.
Ben de birilerinin e, klasörlerine konan C D'leri, efendim işte dışarıdan hazırlanıp daha sonra arama yapılan evlere bırakılan C D'leri, e, işte e, bürolara bırakılan C D'leri hatırladığım için e, o nedenle e, onun da aklının e, C D'ye takılı olması nedeniyle güldüm.
Evet. Bir şey e, öğrenmek istiyorum. Yani sizin sorduğunuz sorulara e, verilebilecek yanıtlar mıydı o? Yani sizi tatmin etti mi o, o yanıtlar?
Valla ben e, kendi kişisel görüşümü söylemeyeyim. Zaten seyirci e, neyin doğru neyin e, eğri olduğunu çok güzel hissediyor.
Evet.
E, kararı biz seyirciye bırakalım ama e, Türkiye'de e, denetlenmesi gereken bir milyon üç yüz bin e, işletmenin dört yüz beş yüz müfettişle denetlenmesinin mümkün olmadığı, e, yapılan ihbarların e, pek ciddiye alınmadığı, ciddiye alınsa bile palyatif e, önlemlere e, yönelindiğini e, ve bu arada e, insan hayatının e, bu kadar ucuz e, olmasına hepimizi isyan ettirecek ihmaller zincirinin her yerde kol gezdiğini, sadece Ankara'da kırk civarında e, kaçak mazot üretilen yer olduğunu, e, Türkiye genelinde bunun bin e, noktaya yayıldığını, bin noktada e, devam ettiğini Ankara e, Ticaret Odası Başkanı Sinan Aygün'ün açıklamasıyla e, dile getirdik. Tabii ki e, verilen cevaplar e, Yani kamuoyunu ne kadar tatmin etmiştir onu bilemiyorum. Nitekim biz pazar günü kaydettik bu e, röportajı. Pazartesi günü Antalya'da yine böyle bir patlama gerçekleşti ve sonuçta iki e, vatandaşımızı kaybettik. Bugün gazete manşetlerinde ne olur baba yalan olsun sen ölmemiş ol diye haykıran o, o kurbanlardan birisinin e, kızının e, haykırışları var.
Evet. Evet. Maalesef. Şimdi e, aylar önce size söylemiştim. E, e, kapıma beş tane zabıta geldi belediyede. Kapımda beş tane. Artık sığmamışlar kapıma. Merdivenlerde duruyor diğer ikisi. O derece yani. Beş tane. Dedim ne oldu acaba? Nedir dedim. E, sizin dedi bu kapalı otoparklarda dedi sığınak olması gerekiyormuş. Yokmuş. İşte şu kadar milyar ceza çıktı, burayı imzalar mısınız? Dedim ki niye imzalayayım? E, imzalamak zorundasınız. İmzalamazsanız muht- şey muhtara veririz. Oradan size tekrar gelir, istiyorsanız imzalayın, ister, isterseniz imzalamayın diye. E, peki dedim buraya yani siz belediye olarak e, imar, iskan bunlar tapulu, yani buraya bu izini verirken bakmadınız mı? Yani sığınak var mı yok mu diye. Biz bilmiyoruz beyefendi, imzalıyor musunuz imzalamıyor musunuz gibi bir şey yaptılar, gittiler. Yani yeri geldiğinde bina bina girilip bakılıp teftiş edilebiliyor ama Hüseyin Çelik'in söylediğine göre biz diyor e, ruhsatı veririz, ondan sonra onlar başka bir iş yapabilir diyor yani. Biz diyor.
Hakan'cığım biz e, İstanbul'un göbeğinde bu oksijen tüplerinin nasıl gayri ciddi bir şekilde hiçbir önlem alınmaksızın, hatta e, oksijen tüpleri bir tarafta öbür tarafta e, e, çay kaynatıldığını e, ve her an e, oranın infilak edebilecek özellikler taşıdığını e, Sanayi Bakanlığı müfettişleriyle birlikte gittiğimiz yerlerde e, gözler önüne serdik.
Evet.
Şimdi aradan beş yıl geçiyor ve aynı ihmallerin, aynı e, önlemsizliklerin devam ettiği ortaya çıkıyor ve bu nedenle yirmi vatandaşımız hayatını kaybediyor. Yani gerçekten de e, insanın yaşam hakkı bu kadar ucuz olabilir mi? Ve insanlar yok yere yitip gidebilirler mi? E, bunun adı o zaman e, çağdaşlık ve gelişmiş ülke olarak tanımlanabilir mi?
Şimdi Sayın Çelik diyor ki yani.
Yani çağdaş ülkelerde insanların e, hayatı çok değerlidir. Çağdaşlığın ölçüsü odur.
Evet.
Yaşam hakkı kutsaldır ve yaşam hakkına yönelen her tehdit sistem tarafından en ağır şekilde cezalandırılır.
Evet.
Gelişmişlik budur.
Sayın Çelik e, biz diyor hepsine nasıl yetelim diyor. Evet e, ruhsatı veriyoruz diyor. Ondan sonra adam diyor başka şeyler yapmaya başlıyor diyor. Ya nereden bilelim diyor ama e, evet ihbar etsin diyor.
Ve vatandaş ihbar etsin diyor değil mi sonra da?
Daha sonra
E, ihbar edenler ne oluyor? İhbar edenlerin başına neler geliyor?
Sinan
Yani ihbar edenler ihbar ediliyor yetkililer tarafından. Bir daha da o bölgede o kişinin iş yapma şansı kalmıyor.
evet e,
Neyse, programda ayrıca e, Müjdat Gezen'le ilgili e, yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir bölüm vardı.
ben işte evet orada çok e, geç olunca ben oraya e, kalamadım. Sabah beş buçukta kalkıyorum diye.
Yani orayı, orayı bugün gel bir ara izle, tavsiye ederim.
Öyle mi?
Tabii.
Peki. Ee, Sinan Aygün'e bir şey söyledi. Madem dedi binin üzerinde bir, pardon bin diyor dedi, dokuz yüz doksan dokuz değil de bin diyor dedi. Bildiği bir şeyler var be, bize söylememişse diyor. O da diyor e, sakladığı için suç işlemiş olur diyor. Yani biz e, size organ mafyasını söyledik. Deniz fenerini söyledik. Nice kadınlar geldi kapınıza dedi ki ya beni kocam tehdit ediyor, öldürecek dedi. Hiçbir şey yapmadınız. Bu söylenseydi ne olurdu? Yani gidip orada ha, siz burada kaçak mazot yapıyor musunuz? Ee, bir şeyler oluyormuş deyip kapatılacak mıydı? Ve bu insanlar ölmekten kurtulacak mıydı Uğur Bey? Bunu da sormak istedim.
Yani sorulacak o kadar çok şey var ki Hakan'cığım, ben bunların önemli bir bölümünü programda sordum. Örneğin tutukluluk halinin cezaya dönüştürülmesinin yarattığı toplumdaki derin kaygıyı sordum. İşte artık delil yok etme ve kaçma ihtimali kalmamış bulunan gazetecilerle bilim insanlarının yine tutukluluk halinin infaza ve cezaya dönüşmesi nedeniyle E, cezaevlerinde bulunduğunu ifade ettim. Bu arada e, yasa dışı telefon dinlemeler e, öylesine bir boyuta geldi ki Yargıtay'da e, davalara bakan e, daireler e, dosyaları müzakere etmekten bile çekinir hale geldiler ortam dinlemesi nedeniyle. E, dolayısıyla bir ev kadının bile e, markete siparişte bulunurken e, acaba telefonum dinleniyor mu korkusunu yaşadığını, bunun toplumda çok yaygın bir e, şekilde sürüp gittiğini anlattım. Tabii Sayın Çelik de kendisine göre cevaplar verdi.
Evet. Bu arada Süheyl Batum e, bir şey söyledi. Ardından AK Parti e, hop e, harika bir fırsat yakaladık dedi.
Aldı
E,
ve e, hiç söylenmemesi gereken, e, yani bir anlamda askeri e, E, darbeye e, yönlendiriyor çağrışımları yaratan ya da böyle bir beklentinin e, olduğunu ima eden tarzda konuşmaların Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir yararı olmayacağı gibi tam tersine şu seçim döneminde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ekmeğine yağ sürmekten başka bir anlam ifade etmediğini de belirtelim.
Evet. Evet. Çünkü harika bir.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu'nun masaya yumruğu vurması ve kendisinin e, kontrolü dışında parti adına bu tür ölçüsüz sözler sarf edenlerin e, artık akıllarını başlarına toplamaları gerekir.
Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nde Başbakanın bilgisi dahilinde herhangi bir kişinin e, açıklama yapması mümkün mü? Bilgisi haricinde.
Tabii ki değil.
Tabii.
Ee, biliyorsunuz Süheyl Batum en son söylediği bir şey vardı. Ee, çok alakasızdı yani. Ergenekon'dan tutuklu olan gazetecilerden bahsedip e, onların C H P'den aday olabileceğini söylemişti. Fakat sonra böyle bir şey yok dendi ve e, o lafından.
Yani Ergenekon'dan tutuklu olan gazetecilerin e, tutukluluk hallerinin cezaya dönüştürülmesine karşı çıkmak ayrı şey. E, belki onlar istemiyorlar, belki istiyorlar da Cumhuriyet Halk Partisi e, bunu kendi içinde müzakere etmeden nasıl böyle bir açıklama yapılabilir, değil mi?
Evet.
E, yani ben inanıyorum ki oradaki gazeteci arkadaşlarımız e, tutukluluk halinin cezaya dönüşmesi sonucu halen e, orada bulunuyorlar. Onlarla ilgili hepimiz bir şeyler söylemeliyiz ama e, Süheyl Batum'un e, üslubuyla değil tabii.
Evet. Bu arada Süheyl Batum o demokratik açılıma e, destek verdiği için Sezen Aksu'ya Sazan Aksu da dediğini <laughs> hatırlatmak istedim. Ee, söylemek istediği darbeyle alakalı bir şey olabilir mi Uğur Bey? Mi yoksa?
Süheyl Batum'un mu?
Evet.
Yok, öyle bir e, kastının olmadığını söyledi. E, demek istediği şu bence, ordu e, büyük ölçüde yıpratıldı. E, ordu ile ilgili inanılmaz e, belden aşağı vuruşlar yapıldı. Ama buna karşı yeterince sesi gür çıkmadı şeklinde e, bir değerlendirme içinde olduğunu ama e, sözlerinin maksadını aştığını düşünüyorum.
Evet. Bu arada Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner e, Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir otuz beş dakikalık bir görüşme e, yapmıştı. E, fakat zannedersem orada bu kağıttan kaplan benzetmesi ve Süheyl Batum konuşulmamış. Bize
E, evet, konuşulmamış. Ya da konuşulduysa da e, kamuoyuna böyle bir açıklama e, yapılmak istenmemiş.
bu sefer bilinmiyor. Arada geçmiştir, ben öyle tahmin ediyorum.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Evet. Öyle bir şeyler olmuş.
Geçmemesi mümkün mü?
Evet. Ee, şimdi e, Çok tehlikeli bir şey var. Son zamanlarda siz de bayağı üzerine gidiyorsunuz bu konunun. Ee, bir şeker olayı var, bir nişasta olayı var, bir pancar olayı var. Bir şeyler dönüyor. Tatlıdaki tehlike. Bunlar çocuk mamalarına da ya da çocukların e, keyifli o şekerlemelerine de mutlaka e, katılıyordur diye düşünüyoruz. E, bir televizyon kanalında bir programcı e, çocuklar için e, güzel bir kampanya başlatmış. Fakat Posta Gazetesi'ni elime aldığımda on altı aylık Elif, İzmir'de oturan bir ailenin on altı aylık çocuğu şişmanlıktan ölmüş. on yaşındaki çocuğun kilosuna ulaşmış. on altı aylık bir çocuk. Ee, ne olacak Uğur Bey? Yani nereye gidiyoruz ben anlamadım ya sizi.
Hakan'cığım tabii e, bu konular e, mutlaka konuşulmalı, tartışılmalı. Eğer zararlı tüketim maddeleri varsa, özellikle obeziteye yol açan ya da kanserojen etki yapan e, maddeler varsa ve biz bunları e, serbestçe tüketiyorsak toplumun bu konuda uyarılması ve bilinçlendirilmesini çok yerinde, çok doğal bir davranış olarak değerlendiriyorum ve gazetecilik misyonlarından birisinin olduğunu da düşünüyorum ama şimdi bu konularda öylesine farklı görüşler ve öylesine spekülatif yaklaşımlar var ki kimin ne kadar doğru söylediği, kimin ne kadar gerçeği anlattığı, kimin e, işte hangi e, büyük sanayi kuruluşlarının e, bilim dünyasındaki sesi olduğunu anlayamıyorsun. Birisinin ak dediğine ötekisi kara diyor. Dolayısıyla burada bence tamamen bağımsız bir kurulun e, belirli bir e, araştırmadan sonra özellikle bilimsel verilere dayanarak e, varsa bir risk, bunun ne olduğu, alınması gereken önlemlerin e, neler e, olabileceği şeklinde çok ayrıntılı, uyarıcı ve güvenilir bir açıklama yapması lazım. Ben yani artık Türkiye'de sağlık konularının e, spekülasyona çok açık olduğunu ve e, sanki bir e, sağlık meselesini gündeme getiriyor gibi bambaşka amaçların arkada yattığı bir e, sunuşun da yapılabildiğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Ee, bu arada son zamanlarda bu sene on dört Şubat Sevgililer Günü e, Mevlid Kandili ile aynı güne denk geldiği için böyle bir e, çevremde pek sık rastlamıyorum ama işte sosyal paylaşım sitelerinde, o Facebook'larda, Twitter'larda falan görüyorum Uğur Bey. Çok e, yabancı duruyor bana. Yani böyle bir paniklediler. Tüh ya, on dört Şubat Mevlid Kandili'ne denk geldi. Bari biz de on ikisini de kutlayalım falan gibi bir şeyler yaptılar. Herhalde işin içerisine tabii ki hani içki içecekleri için Mevlid Kandili'nde içmeyelim gibi bir panik e, girmişti ama ben e, Ee, çok güzel bir e, başlık gördüm. Çok güzel bir başlık hem de. Ee, Diyanet ne güzel tesadüf diye bir yorum yapmış. Çünkü evet.
E, tabii Diyanet İşleri Başkanı'nın e, bu konudaki konuşması son derece e, insancıl, e, insani boyutları ön plana çıkartan, e, sevgiye önem veren, sevgiye değer, değer veren Hazreti e, Peygamber'in de en yüce sevgili olduğunu e, anlatarak e, açıklamış. E, doğrusu ben e, çok övgüye değer buldum Diyanet İşleri Başkanı'nın bu hoşgörülü e, ve sevgiye e, kucak açan e, konuşmalarını çok yerinde buldum.
Evet. Evet. Ee, bu arada ilk e, Türk yapımı e, elektrikli.
Yani biraz önceki sağlık konusuna gelirsek, e, yani Ankara'daki e, patlamalar, işte Ankara'da kırk yerde halen kaçak e, mazot üretiminin devam ediyor olması, kırk yerde bu patlama ihtimalinin e, devam ede gelmesi, yurdun çeşitli bölgelerinde bin civarında e, yine e, aynı e, pimi çekilmiş bombanın faaliyetine devam ettiğini e, bilmemiz hakikaten tüyler ürperten bir gerçek.
Hı hı.
Yine aynı şekilde marketlerde, raflarda e, çok sağlıklı e, denetimden geçmemiş ya da etiketlerinde toplumun yeterince uyarılmadığı, e, işte uzun vadeye e, taşıyabilmek için bu gıdayı uzun süre koruyabilmek için çeşitli katkı maddelerinin konulabildiği e, ve e, senin de belirttiğin bu şeker e, konusundaki soru işaretlerini zihinlere iyice çakan e, gıda ürünlerinin e, satıldığını biliyoruz.
Evet.
Yani bu konuda e, en sorumlu merci olan e, Sağlık Bakanlığı ve e, Tarım Bakanlığı'nın, Tarım Orman Bakanlığı ki e, büyük ölçüde gıdalarla ilgili müdahale onlar tarafından yapılıyor. E, seyirci kaldıklarını düşünüyorum bazı şeylere.
Evet.
Yani bizim gıda terörü haberlerimizden bunu görmüyor muyduk, anlamıyor muyduk? Denetimlerin e, uzun süredir çok sağlıklı bir biçimde yapılmadığını da gayet iyi biliyoruz. E, yapılan denetimler sonucunda ceza alanların, işte halkın sağlığıyla oynayanların bir şekilde yasa gereği e, mahkemede yargılandıktan sonra aldıkları cezaların gazete ilanları yoluyla teşhir edilmesi gerektiğini biliyoruz ama böyle ilan, ilanlar nedense hiç gözümüze çarpmıyor. Hala aflatoksinli pul biberler yiyoruz biz.
Evet, ben e, hayatım boyunca hiç böylesi bir dönem görmemiştim. Her şeyin başıboş kaldığı ve e, bu tür üretimcilerin yasak e, ve illegal yollardan bir şeyler üretmeye çalışan, sağlıksız şeyler üretenlerin sayısının çok ama çok arttığı bir dönem daha hiç rast, rastlamadım. Bilmiyorum, siz bu işin içerisindesiniz.
Ben insan hayatının bu kadar değersizleştiği bir dönem yaşamadım hakikaten.
Evet. Evet, siz özetlediniz. Ben sadece e, İllegaliteye gitmiştim ama siz güzel bir cümleyle özetlediniz Uğur Bey. Bu arada iyi şeyler de olmuyor değil yani. Ee, ilk Türk yapımı elektrikli otomobil üç ay içerisinde piyasaya sürülecek. Hatta bir de e, Ö S Y M Başkanı Doktor Ali Demir'in e, bir buluşu var. Türban e, kimlik kontrolleri sırasında kişinin tanınmaması e, zorlaştırıyor falan. Bunlar sorun değil. Zira göz bebeği taraması yapacağız demiş.
E, tabii Türkiye'de önemli şeyler oluyor. Haklısın.
Evet oluyor. Bu, bu da çok güzel. Göz bebeği ya da parmak izi takibiyle sınav güvenliğini sağlayacağımızı halka garanti ediyoruz. Edilmedi daha. Bunun da bir elektrikli otomobil gibi birazı var. Azıcık.
Ben e, en büyük bombayı YÖK Başkanımızın e, patlatmasını bekliyorum. Domatesin çekirdeğindeki sırrı acaba ne zaman çözecek ve açıklayacak?
Bekliyoruz onu. Vallahi ben bekliyorum. Halen bekliyorum. Bakalım ne zaman çıkacak diye. İster misiniz çıksın böyle bir şey? <laughs>
Valla e, Sayın YÖK Başkanı'nın cepleri dolu, oradan bir şey çıkartabilir herhalde.
Eyvah. Evet peki. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler sunuyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.